Merhaba, bugün sizleri Antalya'nın Demre ilçesinde yer alan Myra Antik Kenti'ne götüreceğim. Myra, Likya'nın en eski ve en önemli şehirlerinden biridir ve tarihi milattan önce 5. yüzyıla kadar uzanır. Kent, kaya mezarları, antik tiyatrosu ve Aziz Nikolas Kilisesi ile dikkat çeker. Bu video boyunca Myra'nın hem görsel hem de tarihsel zenginliklerini detaylı şekilde keşfedeceğiz sizlerle birlikte. Çektiğim fotoğrafları size yayınlayacağım. Tarihi geçmişi nedir? Myra, Likya Birliği'nin 6 büyük kentinden biri olarak milattan önce 5. yüzyılda kurulmuştur. Şehir milattan önce 168 ile milattan sonra 43 yılları arasında Likya Birliği'ne katılmış ve bu dönemde önemli bir kültürel ve ticari merkez haline gelmiştir. Zengin limanı sayesinde ticaret oldukça canlıydı ve şehrin sosyal yaşamı oldukça hareketliydi. Ticaret yollarının kesişiminde yer alması Myra'yı hem kültürel hem de ekonomik olarak önemli kılmıştır. Şehirde yaşayan halk mimari ve sanat alanında büyük gelişmeler göstermiştir. Ve bugünümüze kadar taşınmış kalıntılarda net bir şekilde görülmektedir. Kaya mezarları biraz ele alalım dilerseniz. Kaya mezarları Myra'nın en dikkat çekici yapılarından biridir. Kayalara oyulmuş bu anıtsal mezarlar Likya döneminin mezar geleneğini yansıtır. Özellikle soylu ailelerin mezarları çok özenli yapılmış, üzerlerindeki kabartmalar dönemin sanatsal anlayışını gözler önüne sermektedir. Bazı mezarlarda tanrı ve tanrıça figürleri, bazılarında ise sosyal statüyü gösteren motifler yer almaktadır. Bu mezarlar Myra halkının inançlarını, aile ilişkilerini ve yaşam anlayışını anlamak için eşsiz bir kaynaktır. Çektiğim fotoğraflarda da bunları göreceksiniz birazdan. Antik tiyatro, Roma dönemine ait antik tiyatro yaklaşık 10.000 kişi kapasitesine sahiptir. Bugün bile